Efendim kaldığımız yerden haberlerimize devam ediyor. Şimdi sıcak bir bilgiyle, son dakika bilgisiyle devam edelim. Yerel seçimlerde C H P ve İYİ Parti işbirliği yapacak mı? Herkes bu sorunun cevabını merak ediyordu. İYİ Parti Genel İdare Kurulu'ndan bu soruya hayır cevabı çıktı. Kurul üyelerinin çoğunluğu C H P ile işbirliği yapılmaması yönünde görüş bildirdiler ve bu kararla İYİ Parti seçime ittifakla değil tek başına girecek. Dediğimiz gibi sıcak bir gelişme, önemli bir gelişme. İYİ Parti tek başına seçime gitmeye karar verdi. E, bu toplantı sonrasında devam edelim o zaman. Şimdi Cumhurbaşkanı diyeceğiz efendim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katıldığı bir programda "Bana Her Şey Seni Hatırlatıyor" şarkısına eşlik etti. Erdoğan'ın şarkının sonunda yaptığı sürpriz de çok konuşuldu. Sosyal medyada gündem olan o anlar gelecek ekranlarınıza.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
AK Parti ile özdeşleşen o şarkının sözlerini işte böyle değiştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şarkının sözlerini "Bana her şey Kemal'i hatırlatıyor" şeklinde değiştirmesi sosyal medyada gündem oldu. Görüntüler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı bir programda kaydedildi. Siyasete kısa bir süreliğine ara veren Erdoğan, kanun ve saz ekibinin seslendirdiği "Bana Her Şey Seni Hatırlatıyor" şarkısına eşlik etti. Erdoğan şarkının sonundaysa hiç beklenmedik bir sürprize imza attı. Şarkının sözlerini C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ima ederek "Bana her şey Kemal'i hatırlatıyor" şeklinde değiştirdi. O anlar kameraya işte böyle yansıdı. Kemal Kılıçdaroğlu'na Bay Kemal diye seslenen Erdoğan'ın şarkının sözlerini değiştirmesi Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'na gönderme yaptığı şeklinde yorumlandı.